Ben şarkı açtım. Ben bir de konuşacağım. Merhaba arkadaşlar. Bugün PES oynuyoruz. Ve ben Beşiktaş şarkıda açtım, dinlersiniz. Bir şey yapmayı isterim. Lan. Bak gelirim seni ağlatırım. Tamam. Messi. Messi, Messi, Messi. Günler. Siyah beyazlar. Mbappe, Mbappe dışarı. Kylian Mbappe, Manuel Neuer. Ruben Dias, Franck Ribery. Bak, ver topu. Bak yat aşağı, ver topu bak. Bak senden istemiyorum. Aynen. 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 Abi aynen şimdi. Ne kadar iyi bir futbolcu bu ya. Ya Messi senin de atacağım.
Adamda Messi var diye gol attırtamayacağım arkadaşlar. Ya abi ya, o direkt olmayacaktı ya. O direkt olmayacaktı ya. Ruben Dias. Attı Nuno Mendes. Hocam ver faulümü ya. Ama ben de bunu koyayım o zaman. Tamam tamam, sıkıntı yok.
There will be 1 minute added time.
Ve ikinci yarı 0-0. Tribünler alkışla. Son anın
Hello, attendees. This is a lost children's announcement. Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Burası şimdi. Maçı ben yeneceğim. Çok basit abi ya. O gol olsaydı var ya arkadaşlar, mis gibi ha.
Substitution for Besiktas, number 14, number 13, Jorginho, number 26, Bellingham, number 10, Messi, number 17, coming on the field, number 18, Son Heung-min, number 5, Alexander Arnold, number 22, De Bruyne, number 9, Luis Diaz, number 19, Wilshere.
Bir Pukas ödülünü alabilir ya. Bu e-futbol olduğu için. Ver abi formu, vallahi ver hocam ya. Yani.
Substitution.
Bak uzaklaştırıyor sürekli ya. Tamam ben de uzaklaştım baba. O <laughs> çok komik. Tövbe estağfurullah. Kanka bu nereye kadar böyle? Gol. Ah, ah be. Çok iyiydi ya. Bakayım. Ya geçme kardeşim. Ne kadar kıskanç oyuncular var. Tamam ben de şey yapayım. Altı pas.
Gol! Gol, gol, gol! Gol! Gel. Gel Vinicius, ikon. Ya ya. 1-0. Ben gol attırmayacağım demiştim sana. Hayır, hayır. Messi yat aşağı.
The attendance for this match was 71,649.
Luis Diaz, Luis Diaz, Luis Diaz. Luis Diaz plase yapacak mı yoksa? Luis Diaz ne yaptın be? 2-1, 2-0, 2-0, 2-0, 2-0 yapıyor. 2. Abi bana bu kadar basit takımdan gelmiyor ya. Lan benim kalecim 96'lık lan. Nasıl gol atamıyoruz? Hadi gol mü geliyor yoksa? Yoksa gol mü geliyor? Ama ben gol attırmam. Lan. Oğlum bak. Kanka bak, beni sinir etmeyin bak. İşte bu. Helal olsun lan. Sizin gibi takımla gurur duyuyorum ya. Lan. Ne sıkıntı yok arkadaşlar. Bukayo Saka. Son. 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 Arnold. Dakika 70. Dakika 80'e doğru geliyor. Hocam ondan çıktı. Ya nereden benden çıkıyor? Bilip bilmeden Allah Allah. LeBron James. Hadi bir 3. Ha bak kaleci dönüyor bak. Ha. Korkak. Bak korkağa bak. Lan ben senin gibi kaleciye mi dönüyorum? Hayır ya. Bak yeter ama. Sen çok oynadın. Yeter.
There will be 3 minutes added time.
Ha, yap hadi. Mal mal mal. Mal. Pardon arkadaşlar. Ya.
Ve maç bitiyor. Easy measy. Easy measy. Easy measy. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Bekleyin bir dakika. Arkadaşlar 2 dakika sizi beklettim ama kusura bakmayın. Ama bak yeter ama abi ya. Ne faulü? Dakika bir gol. Gol bir ya. Hemen faul. Şikeciler. Kanka, sen bana gol mü atacaksın pas atıp? Hayır, hayır, hayır. Neymar. Ama ben bir şey demiyorum. Vallahi ben bir şey demiyorum. Hakem. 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 Hakem onlar geldi mi iyi, bize geldi mi şike. Bize hep kötü davranıyor. Beleş gol atacak adam. Bak. Ah, ben dikerim böyle. Ben sonra çıkaracağım. Ne? Oha. Bak. Korkak. Ya abi yeter ama ya. Yok bir şey abi. Bak. Aa. Sen topu kaptıracaksın ha. Ya ama yeter ha. Bir insan bu kadar ağlamaz ya.
Ay senek ya, git. Ver faulümü, yeter artık. Ne kadar küfür etmeyeceğim. Sakin ol artık. Sakin ol. Küfür yok.
And just a quick reminder today to please drink responsibly. Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed.
Ne kadar iyi bir şeysin oyuncu.
Thank you very much for your cooperation.
Evet. Çok iyi bir oyuncusun sen. Hı hı. Çok bir oyuncu arkadaşlar o da. Küfür etmem. Tamam, sakin olun. Küfür yok.
Substitution for Besiktas.
Ya git kardeşim az.
Number 14, number 10, Messi. Number 17, number 26, Bellingham.
Sen
Number 13, Jorginho. Coming on the field, number 18, Min.
ya abi bak ya. Şaka ya. Ne oldu? Golü yersin böyle. Allah Allah. Yatırım böyle seni aşağı. Son vurdu füzeyi, gol. Son Heung-min. Son onun adı Son. Bak. Benim de defansım iyi olsa sen oynattırmam oğlum bak. Bak. Tamam, sen bana öyle mi yapıyorsun? Hadi. Oy. Abi, abi. Sonunda ya, iki direkt üst üstüne. İki direkt üst üstüne ama 2-0. 2-0.
The attendance for this match was 71,029.
Ben yeneceğimi söyledim abi.
Böyle. Sanki böyle insanı adam ederler. İttirmiyorsa ben de neyim? İttirmiyorsa o adam, tamam mı? O adam ittirmiyorsa ben de yok bir şey. Kalk ayağa. Yok bir şey ya. Hadi çift çift çift. Böyle yenerler. Ya topu bir sabır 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 sabır. Ben bu adamın eli vermem ya. Abi şaka mısınız ama? Şaka mısınız? Gıcık etti ya. Abi şaka gibi adam ha. Oğlum sen şaka mısın ya? Ya ver. Şeytan diyor. Top bende olsa var ya. Neyse ben şimdi. Hayır, oha oha. Ya abi ya yeter ya. Abi ya. Adam beleş maçı döndürüyor, şaka gibi oyun. Vallahi ya. Aa, korkak. Korkak korkak.
6 added minutes has been indicated.
Ne oldu oğlum? Biz senin gibi korkmuyoruz. Hadi ver pası. Ya senin ben vereceğim pası. Neyse, beraber bitti. Ve video bitti arkadaşlar. Bay bay.